Mesela o dediğim ayetlerden sonra bunlar vahiy dinlediklerinde ne oluyordu peki? Hiç dinleyen yok mu? Var. Bunlardan vahiy dinleyen de var. Gelip seni dinleyen de var biçiminde. Ama hala biz müşrikleri konuşuyoruz. Bunlar dinleyince ne oluyordu? Bir şey anlamıyorlardı. Çünkü şirk teammüdü olduğu için Cenab-ı Hak artık kalplerini kabuklaştırdığından, kulaklarını ağırlaştırdığından onlar gelip dinleseler de o dinlediklerinden bir şey elde etmiyorlardı. Çünkü şirki cürmü işlerken bunlar hidayet kararmasına uğradılar. Vaktiyle gördükleri, anladıkları, bildikleri bu hakikati göz ardı ederek, ısrarla inkar ederek bu kararmayı yaşadılar. Vahiy dinleseler duymuyorlar. Bu şuur kaybının, bu hidayet kararmasının bir başka neticesini burada Cenab-ı Hak başka bir sahnede anlatıyor. Bunlar ne yapar başka bu müşrikler? Yine müşrikleri konuşuyoruz. Bunlar kendileri Resulullah'tan, Allah'ın gönderdiği mesajdan uzak durdukları gibi başkalarını da uzak tutmaya çalışırlar. Aslında bu yaptıklarıyla işin aslında sadece kendi kalelerine gol atıyorlar. Kendi varlıklarını, ahiretlerini helak ediyorlar. Fakat bunun da artık şuurunda değiller. Yani Allah Azze ve Celle bunun suçluluk hissini, ondan sonra bunun hak oluşunu vesaire bir vakte kadar yaşatıyor. Bir vakitten sonra bu şuur ortadan kalkıyor. Yanında dibinde söylense duymuyor. Dibinde söylense duymuyor. Çünkü o bunun için kendisini açmadığından, buna kendisini kapattığından, öğrenmeye, bilmeye, bunu vaktiyle reddettiğinden o imkana bir türlü şey edilmiyor. Bu da onun bir sonucu gibi yani. Veya müfessirin de bir yaptığı yorum vardı. Böyle anlık tepkime şeklinde değerlendirmişti. O da bunlar bunu istemedikleri sürece, yani kişi hakka karşı tepkili durduğu sürece, menfi durduğu sürece Cenab-ı Hakk'ın ondan bunu esirgediğini, yani 2 kere 2'nin 4 ediyor demediği sürece kalkıp Allah Azze ve Celle ona integrali, türevi, şunu bunu öğretmiyor. Matematikteki bir sürü başka hakikatler var. Ama daha bu ilk basamakta 2 kere 2'nin 4 demiyor. 3 diyor, 5 diyor. Niye? Çıkarıyla örtüşmediği için. Bunu derken bilinçli mi, şuurlu mu? Yani biz oradaki tercihindeki şuura çok odaklıyız, önemsiyoruz bunu. Evet, orada şuuru, farkındalığı tam yerinde. Şimdi burada bu inatla yola devam ettiği için Cenab-ı Hak artık ona türevdi, integraldi, geometriydi, bilmem neydi, diğer şeylerdeki şeylerine buluşturmuyor. Duyurmuyor bile. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يهِمْ خَيْرًا لَأَسْمَعَهُمْ. Allah onlarda hayır bildiği sürece onlara duyurur, işittirir. Ama kötülük olduğu sürece, hep menfi yaklaşım menfi olduğu sürece onun işitmesine bile engel olunur. Bu imkana dahi kavuşamaz. Dolayısıyla bireyin yaklaşımı neyse Cenab-ı Hak da ona göre muamelede bulunuyor. İstecibu, geçen derslerde sürekli okuyoruz aynı ayeti. Allah'a ve Resulüne icabet edin. İzâ da'akum limâ yuhyikum. Size hayat verecek şeye sizi çağırdığı vakit. Eğer hayat icabet etmezseniz ne olur? وَعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Ve bilin ki Allah kişiyle kalbi arasına girer. Yani artık kalbine ulaşamazsın demek. Bu kimseler şu anda konuştuklarımız artık kalbine ulaşamıyor. Kalbiyle artık irtibatını kesmiş. Bunlar sadece kendilerinin ziyanlarını artırıyorlar. لَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَنَّمَا نُمْلِي لَهُمْ خَيْرٌ لِأَنْفُسِهِمْ. Sanmasınlar ki biz onlara verdiğimiz bu mühlet, bu imkan onlar için bir hayır. Hayır. İnnemâ نُمْلِي لَهُمْ لِيَزْدَادُوا اِثْمًا. Biz onlara bu imkanı, bu süreyi, bu vakti günah ziyadeleştirsinler diye veriyoruz. Artık frenler kopmuş, sistem kontrolden çıkmış, tamamıyla kendisine zarar noktasına gelmiş. Bu bahsettiğimiz <clears throat> müşriklerin şirk neticesindeki şirk odaklı veya şirk merkezli seçtikleri yaşamlarındaki neticeler, şirkin mahsulleri bunlar.
Sonuç.
Sonuçları bunlar.
Tamam.
Evet.
Şu ayetteki şuur hocam.
Yani innellezîne nesullâhe feensâhum enfusahum. Dikkat ederseniz hep sebep sonuç ilişkisiyle gidiyor. Allah'ı unutanlara Allah da kendilerini unutturdu. Bu artık adam kendisi için ne iyi ne kötü bunun farkında değil. Çekip çekip şutları kendi kalesine gönderiyor. Ama bu kendi seçiminin bir sonucudur.
Hocam Cenab-ı Hak Bakara suresinde وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَبِيلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ.
Mesela bunu siz okurken ben başka bir şey düşündüm. Çocuk bir konuda mesela bir yanlış bir şey yapıyor. Siz onun bilmediği bir konuda onu cezalandırıyorsunuz. Bildiği bir konuda yanlış bir şey yapıyor. Bilmediği bir mecrada onu cezalandırıyorsunuz. Ya niye orada beni şey yaptın falan, beni gafil avladın diye sorduğunda, çünkü ben sana o yoldan gitme demiştim. Ben sana öteki yoldan git demiştim. Onu da anlatmıştım, izah etmiştim. Sen çıkıp buraya bu yoldan geldin. Burada da ben sana bu neticeyi yaşattım. Yani buradaki bu olaydaki avlanması diyelim,
Oradaki uyarmasıyla alakalı.
Oradaki bilinçli tercihinin bir sonucu. Şimdi siz buradaki ne odaklanıp ama burada farkında olmadan için içine düştü deyip buradaki farkında olmamaklığını mikroskop altına alınca sanki burada bir haksızlık gibi bir şeyden bahsediyorsunuz. Hayır. Bu yola girme dendi zaten kendisine. Yani şirk yapma, şirk büyük bir zulümdür ve bu zulüm senin o bedeninde bulunan algıları köreltir, ayarlarını bozar. Artık ondan sonra geldi evden yana sıkıntı çekiyor. Ailesiyle problemli hale geldi. Cenab-ı Hak özellikle o sonucu yaşattı ona. Geçimsiz birine dönüştü. Ticareti kesat gitti. Allah Azze ve Celle'nin yaşatacağı sonuçlar, yani avlayacağı diyelim, cezanın içine çekeceği, senestedricuhum min haythu la ya'lemun. Hiç bilmedikleri şekilde onları azabın içine çeker. Buralarda elbette onun hiç karşı duramayacağı bir bilgiyle ve kudretle Cenab-ı Hak onu cezalandırıyor. Burada da öyle cezalandırıyor. Hiç çaresiz şu anda buna karşı. Çünkü ona sen Allah'ı unutma uyarısı geldi. Unutursan sana kendini bile unuttururuz dedi Cenab-ı Hak. Çünkü kendini bile unuttu. Kendi yıkımı için çalışıyor. Kendi hüsranı için çalışıyor. Dolayısıyla bu akışı, yani üstelik zamirle geçiyoruz yani. Bu ayetler o kadar ilişkili ki bu akışı göz ardı edip burada kendilerini helak ediyorlar, farkında bile değillerden tutup buradan niye farkında değilleri sormak? Çünkü daha bir önceki ayette neden kalplerini kabuklaştırdı, kulaklarını sağırlaştırdıysa o işte tam da o nedenle. Yani Allah Azze ve Celle demek istiyor ki böyle bir inatla karşı durursanız sonra artık algılarınız kapandığında kendi kendinizi döversiniz, kendi kendinize ziyan verirsiniz, öyle bir komik duruma düşersiniz. Uyarıyorum yani bu uyarı öyle bir şey ki وَاعْلَمُوا أَنَّ اللّٰهَ يَحُولُ بَيْنَ الْمَرْءِ وَقَلْبِهِ. Bilin ki Allah kişiyle kalbi arasına girer. Daha ne desin Cenab-ı Hak?
Öyledir.
Evet. Daha ne desin? Bizim bütün her şeyimizi düşündüğümüz, tasarladığımız, ne iyimize ne kötümüze değerlendirdiğimiz, karar aldığımız her şey kalbimiz. Kalbimizle irtibatımızın kesilmesi demek bittik demek. O zaman diyor ki icabet edin. İstecibu lillahi ve lirrasuli izâ da'akum lima yuhyikum. Allah'a ve Resulüne size hayat verecek şeye sizi çağırdığında icabet edin. Hayata icabet etmezseniz memat kaderiniz olur. Allah Azze ve Celle evet zoraki mematı onun kişinin üzerine bırakır. وَيَجْعَلُ الرِّجْسَ عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَعْقِلُونَ. Akletmeyenlerin üzerine nasıl pisliği indir diyorsa bu bir cezalandırması.